Yakın adamlar koşuyor, görüyorum. elli sal arabayı sal.
Enemies ahead!
İşaretledim bak. I M Z düştü. Aynen önüne çıkacak. Sollu git o. Solu tepeye çık, yukarıdan bak. Nice. Devam et.
Enemies ahead!
Ben Oğuz'dayım. Koşuyor hala. Çok uzak.
Buldum bu yeri.
Render'dan çıktı. Neyse devam et. Seyfe girdi. Aa bizlik değil, bizlik değil. Bu sıkanlar bizden değil değil mi? Koş kuzen, koş kuzen, koş kuzen.
Bizimkiler ya.
Koş kuzen, koş kuzen. Aynen, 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 aynen. Ben sola vurdum.
Ya ben adamın yerine kaçırdım.
Arka arka A V M.
Kanka boost atabiliyorsan burada at.
Bizimkilere dön.
Boost atabiliyorsan burada at.
Bizimkilere dön.
Boost boost.
Atıyorum. Daha demin sıktığımız bebeler.
Aynen sağ sağ olsun.
Çok.
Gelin buraya, gelin buraya safe oynayın. Kanka pişin yerleri, pişiren yerleri çok güzel ya. Of yerleri çok güzel ya. A V M öbür taraftaki vurdu kanka, öbür taraftaki.
Mami gel buraya. Gel buraya, gel buraya.
Biliyorum biliyorum. Ya kanka yolun karşısındakiler
Ee, önü, önümüzü sisleyip bir cover bulmamız lazım gençler.
Aynen yolun karşısı sıkıntı.
Oğuz mesela yüz elli metre gaz gelecek birazdan. Ne yapıyor hiç bilmiyorum.
Bir headshot bir body'si var. Mami'yi düşüren.
Doç'un düşmemesi lazım kendini.
Kanka yolun karşısındakiler sıkıntı ya, vuramayacağız. Ya yerleri iyi.
Ay bayılttım karşıdakini. Cover bulmamız lazım.
Oynuyor.
Kanka karşıdakiler şey yapıyorken burada yer kapmamız lazım güzel.
Bence de.
Şu kayaları almamız lazım. Bu kayalar bizim olmalı. Gelin gelin gelin. O D B S'tekilerin de önümüzdeki bir yerde olması lazım.
Şu kulübede adam var mıdır?
Ben arkaya sis attım, yanıltıcı, şaşırtıcı.
Dikkat edin. Ee, cover'lı oyna.
Aynen.
Aynen aynen.
Büyük ihtimal. Ama diğerleriyle birbirleri çakışmaları lazım o zaman.
Bak şu kulübeye dikkat edin abi.
Benle oyna, benle oyna. Biri benle oynasın, biri benle oynasın, biri buradan darlasın.
Devam devam. Devam.
Bu kayaların arkasına biri çıkacak diye korkuyorum. Onun dışında başka bir korkum yok. Bize bakın kuzen. Bayağı yaklaştık Seyfi.
Ben onları, ben onları oyalıyorum, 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 oyalıyorum.
Bizim yaptığımızın aynısını yapabilirsiniz ha. Mert benle. Aldık aldık kuzen hadi.
Sen neyim biraz?
Oynadım olsun.
Temiz.
Ben can basıyorum. Var mı bana bir smoke?
Şu kulübeye bakar mısınız be ya? Kulübeye bakar mısınız?
Arka derken?
Kulübe kulübe.
Nice.
Evet, güzel, güzel.
Yani başka yerleri yok adamların.
Aynen önümde adamlar.
Yakın mı?
Bayılttım adamlar. Tam önümdeler. Bayağı headshot dedim, ben gaz bas şey can basıyorum.
Wow.
İstiyorum. Dur istiyorum.
Yapmayın şu an.
Defte oynayın, saldırmayın. Bize koşacaklar. Bana araba geldi, hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun.
Yere yat.
Geri geliyor.
Ya hoş geldiniz.
Oğuz yanındayım. Oğuz. Oğuz arkandayım. Kaldık da.
Birine dört tane vurdum arkaya kaçan. Yakındakine değil, çok güzel. Arkadakinin çok az canı var, pislemez. Temiz. Elinize sağlık. Ben hiçbir şey yapmadım abi. Kusura bakmayın, müşteri vardı.
Ben de ya.
Helal olsun.
Çektik hepimiz araçtayız.
Adam var o kayanın orada. Kalabalık orası.
Hangi kaya?
Şu an işaretleyemeyeceğim.
Aynen.
Dört kişi.
Karşıda, karşıda.
Dört kişi bakıyor. Emin misin?
Burayı alırsam rahat edeceğim.
Sıkayım mı ben? Gördüm.
Ben sıkacağım.
Sık sık.
Ben bir vurdum. Oğuz'u tutuyor.
Bir tane vursanız.
Vurdum biraz da. Ha.
Üç var, al bıraktım bir tane.
Hayır, S L R'la ama canım full.
Araç sesi.
Araç.
Araç.
Bir dakika.
Araç geldi.
Araçlar araçlamışlar. Temiz.
Var.
Size mi?
Tabii.
Bir tanesinin net çatı var.
Nerede?
Şu an hiçbir yere basamazsın kanka. Yerleri çok güzel, bizim de yerimiz safe, sıkıntı yok.
Kaldırdım kaldırdım ben.
Okey. Oğlum bassam o adamları alırdım ben ya. Çok tek gidiyorsun, haberin olsun.
Teşin dibi sessiz.
Sıkan nereden sıkıyor ki? Bastırıyoruz.
Bir dakika.
Nice.
Evin içinde.
Son adam mı?
Kim vurdu? İçeride bir tavamdan tavamdan vuruyor.
Temiz temiz.
Tam şu ilerideler, bana sıkıyorlar. Hmm, orada.
Arkasındalar kayanın.
Ben kar aldım. Kar aldım, geri geldim.
Arkamız arkamız. O arkalanıyoruz abi.
Bitir orayı.
Abi canıma baksana.
Ner arkalarken bir dakika.
Ben düşürdüm arkadakini.
yüz on kaya.
Senleyim kör. Uzağım biraz ama dikkat et, yetmiş metre.
Tamam çok gitmiyorum.
Düşürdüm buradaki adam ben.
O tarafa bomba atacağım. Soluna attım biraz bombayı.
Doştayım.
Bu tek burada.
Allah belanı vermesin.
Cihan'a dönüyor. Aklım karıştı iyice. Cihan'a araçlamışlar.
Biraz beş elli altı alacağım.
Hayır, ben adamların rush'ını kesiyorum.
Arkadan geldi bana. İnanılmaz vurdum kanka. İnanılmaz vurdum. Bir canı var.
Ben de dört vurdum.
Ba- bana bir smoke lazım.
Helal helal, öldü öldü.
Öldü öldü öldü.
Abi ne adamlarla oyun oynadım be. altı x'imin amına koyayım be.
Bu dağın arkasında bir buz fırlıyoruz. Ee, herkes bombasını smoke'a çeksin. Biri düştüğü anda yoldan geçerken direkt smoke'layıp e, devam edeceğiz. Best Fatih düştü.
Gel üç tane attım soğuk.
Bende var smoke var bende.
üç tane burada.
Ee, ben geçtim çünkü adam görmedim. Ben önden gidiyorum, adam görürsem direkt söyleyeceğim size.
Arkandayım kanka.
Sen oyna benden.
Bir de kilise tarafı gelir işte, graveyard.
Siz önümüzdeki dağa dikkat edin kuzen. Ben nesiniz değil mi bak? Seri oynuyorum. Yetişin yani.
Evet.
Hı hı, sen de sen de.
Tepedeler ya. Arkası var.
Burada yakalanırsa kötü ama.
Yok. Geldik şu an, geldik. Sıfır. Aa, çok güzel.
Sağ sağ sağ.
Daha, daha sollu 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 sollu. Bu dağın ta en arkasına geçeceğiz. Gel benimle. Üstümüze adam vermeyeceğiz yani, anladın mı? Her zaman high ground bizde olacak. Gel benimle.
Bir tık eser burada bir buz fullleyin tekrar.
Burada bir sizi bekledim. Aynen, burada bir sizi bekledim. Bu daha hep beraber çıkacağız. Hazır mıyız?
Dur. Buz fullleyin tekrar bir ya bence.
Benim full.
Yardır yardır.
Geldim. Şimdi bir sessiz. Ayak sesini çok iyi dinleyin. Devam. Önümüzdeki tepe. Dikkat et. Devam.
Hala devam bu ne ya? Buranın hala arkasındalar.
Ee, karşımızda bir adam var.
Gördüm. Gördüm.
Çok güzel. Taşımız var oraya. Dikkatli.
Soldan soldan soldan. Yok onlar temiz.
Temiz mi?
Değil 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 abi.
Bir dakika.
Benimki geldi.
Sessiz.
Temiz.